Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lahmacun tadında kıymalı gözleme tarifim var. Buyurun başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. on su bardağı iki yüz milimlik bardakla un, bir buçuk tatlı kaşığı tuz, üç buçuk su bardağından biraz fazlaca su alıyor. Dördüncü su bardağını tam doldurmuyoruz. Çeyrek kadarını doldurmuyoruz. Bir tatlı kaşığı instant kuru maya. Yavaş yavaş suyla unu birbirine katarak yoğurmaya başlayalım. Bu dördüncü bardağı bir anda dökmeyelim. Yavaş yavaş ekleyelim. Hamurumuz cıvık olmasın. Tezgahın üzerinde güzelce ittirerek, çekerek, güzelce bastırarak yoğuralım. Suyun çeyreği kadarı kaldı. Dördüncü bardağı tam almadı yani. Güzelce yumruk yaparak, ittirerek, bastırarak hamuru on iki on üç dakika yoğuralım. Hamuru on iki on üç dakika yoğurdum. Ele yapışmayan ama yumuşak bir hamur oldu. Şimdi iç harcını yapana kadar leğene koyup ağzını kapatıp dinlenmeye bırakalım. Çok mayalanmayacak. İç harcını yapana kadar. iki adet kuru soğan, iki adet yeşil biber, bir adet kırmızı kapya biber, bir adet domates. Soğan kabuklarını soyup yıkadıktan sonra güzelce doğrayalım sebzelerimizi. Bana destek için kanalıma abone olmanızı bekliyorum arkadaşlar. Attığım videolardan da haberdar olmak için bildirim zilini açarsanız haber gelir. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Sebzeleri elimizden geldiğince ince ince ufak ufak doğramaya özen gösterelim.
Maydanozların yarım demet maydanoz saplarını aldıktan sonra güzelce yıkayıp ince ince doğrayalım. Lahmacun içi gibi iç hazırladık. Dediğim gibi lahmacun lezzetinde oluyor. Yarım çay bardağı sıvı yağı tencereye ekledikten sonra biberi, soğanı güzelce soteleyelim iki üç dakika. Kıymamız da yedi yüz elli gram. Az yağlı kıyma. Soğanla biber biraz soteledikten sonra kıymamızı da ekleyip güzelce kavuralım. Kırmızı kapya biberlerimize domatesi ekledim. Bununla da güzel harmanlayalım. Dolu dolu bir yemek kaşığı domates salçası ekleyelim. iki üç dakikada kavurduktan sonra salçayla bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber, bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz, güzelce karıştıralım. Maydanozları ekleyip bir tur karıştırdıktan sonra altını kapatalım, soğumaya bırakalım. Hamurumuz güzel dinlenmiş, mandalina büyüklüğünde böyle rulo yaptıktan sonra mandalina büyüklüğünde keselim. yirmi beş adet çıktı bu ölçülerde bezemiz. Avucumuzun içiyle böyle tezgahta yapalım bezeleri. Bezelerimizin üstünü mutlaka örtelim. Bir on dakika dinlendirelim. Kuruma yapmasın. Kuruma yaparsa hoş olmaz. Açılması da zor olur. Açmaya başlarken böyle altına üstüne bir miktar un döktükten sonra oklavayla yönünü değiştirerek açalım.
Açarken yapışma olursa tekrardan un dökebilirsiniz. Fazla unu ittirdikten sonra iç harcına yeteri miktarda ekleyelim. Kenarlarını parmaklarımızın ucuyla bastırarak kapatalım. Hamur açmayı, yufka açmayı tekrardan bir daha gösteriyorum. Kanalımda mutfağa dair birçok video var arkadaşlar. Bakmanızı tavsiye ediyorum. Kızmış tavalara gözlemeleri ekleyelim. Güzelce altı biraz pişsin. Çok pişirmeyin. Hemen ters çevirelim. Tutma kıvamına geldikten sonra. Çok pişirirseniz üstü bir anda kuruma yapar. Sonrasında böyle alt üst çevirerek güzelce pişirelim. İsteğe bağlı, ister sıvı yağ da sürebilirsiniz. Ben tereyağı sürüyorum. Hiç yağ da sürmeyebilirsiniz ama tereyağlı çok güzel oluyor. Bu şekilde hepsini bitirelim. Yapınca bana hak vereceksiniz. Çok lezzetli, çok güzel oluyor. Gerçekten lahmacun tadında. Bakar mısınız? Eşim de bana yardım ediyor pişirmeye. Hepsi bitti arkadaşlar. Çok güzel oldu. Şöyle tepsiye dizelim. Pişirmeye dikkat ederseniz, yanmamasına, haşlanmamasına dikkat ederseniz bu şekil güzel kıymalı gözlemeler, lahmacun gibi dediğim gibi sizler de elde edersiniz. Benim yaptığım gibi tarife uyarak, izleyerek yaparsanız çok güzel kıymalı gözlemeleriniz olur. Kıymalı ekmekleriniz olur.
Bir yandan da çocuklar yemeye başladılar. Şöyle gösterdikten sonra içini açayım. Yufkanın pişmesini sizlere böyle göstermek istedim. Çok güzel pişmiş. İçini de böyle açıp açmadan da tüketebilirsiniz. Açıp salata da koyabilirsiniz. Lahmacun gibi kıvırıp tüketebilirsiniz. Yapacak olanlara afiyet, şifa olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.